Merhaba.
Bugün çikolatalı
Muz.
mus yapacağız.
Çikolatalı muz.
50 gram şeker. Buyur Arda Bey. Yeter. 53 yaptım.
3 gramdan bir şey olmaz.
<laughs> Aa, dur dur.
Yapışıyor. Ha?
Sonraki.
Koklayalım.
Oh.
Pudra şeker güzel kokar.
<laughs> Sonrakine basılır için. 200 litre çikolata. Burada kaç gram var?
200 gramı geçmedik.
215.
15 gramdan bir şey olmaz. Tam 200. Tezgah payı yok bunda. Kaç gram? Buna da tezgah payı yapmamız lazım. Düşünsenize 200 gram peçe.
<laughs> Bire çıktı az önce. 100.
Düşünsenize max grama çıkıyormuş bir anda.
<laughs> Zaten az önce çıktı iki kere.
Ölçü kapının kapağını kapattıktan sonra kafamızı... Tahmin ediyorum hamur gibi bir şey olacak.
İçine bakacağım. İçinde az önce yangın çıktı.
Hamur gibi bir şey oluyor hakikaten. Keşke Bora olsaydı. Bora limonata derdi.
Canınız çekiyor mu?
7, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
7, 6, 3, 2, 4 yumurta sarısı.
Sarıyı nereye <laughs> ayıracağım?
İçine. <laughs> Yardıma ihtiyacımız var.
Şunu ekliyoruz. Bitti.
Bitti.
Makinem biraz
Bakalım. Sonraki çok güzel koktu. Karışmayı bir kaseye aksa çırpma teli. Nerede
geri.
çırpma telini yerleştir.
Çapraz bir şekilde yerleştirmek gerekiyor.
Bir tutam tuz, tuz, tuz. <laughs>
Tuz atma tekniği var. Parmak şıklatarak.
Karıştırma ölçüsünü buraya koyunuz.
Kafa kapını koyup kapları yok yok yok. Baloncuk gibi çok güzel.
Bakayım. Oho!
4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1. <laughs>
Beyaz peynir mi?
<laughs>
Nasıl daha kolay olacaktı? <laughs>
Şimdi burayı karıştırıyoruz. Evet, bizim böyle bir şeyimiz var. Şimdi bunu bunun içine aktarıyoruz. Arda Bey'le yardım lütfen. <laughs> Evet efendim. Teşekkürler yardımınız için. O da iyi olacak. Hadi getir. <laughs>
Dök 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 dök. Yavaş bekle bekle. Bak o yüzden koymuştum ikinci kabı. Karışım kaplara koyuyoruz ve ondan sonra da dinlendireceğiz.
Şimdi buzdolabı.
Bir.
Sizden biraz daha koydum. Ve musemiz.
Ama bitmedi.
Evet.
Bunu dolaba alalım mı?
Yeter. Yeter.
3 saat dinlenecekler. Ondan sonra yoğuracağız ve yiyeceğiz.
<laughs> Buyur. 3 saat bekleyen musemizin tadına bakın. Hadi be Arda. Arda Bey. Şimdi.
Çok
<coughs>
bitti. Lütfen bize abone olup takip edip yorum yapın.
Lütfen bize abone olun.